Zikre dalmış bütün alem daim söyler Subhanallah. Zikre dalmış bütün alem daim söyler Subhanallah. Arşi kürsi levhü kalem daim söyler Subhanallah. Arşi kürsi levh kalem daim söyler subhanallah. Gök yüzünde uçan kuşlar, bulutlardan akan yaşlar. Gök yüzünde uçan kuşlar, bulutlardan akan yaşlar. Sıra sıra dallar taşlar daim söyler Subhanallah. Allah sıra sıra dallar taşlar daim söyler Subhanallah. Allah Seher vakti esen yerler Hak yolunda dönen diller Seher vakti esen yerler Hak yolunda dönen diller Güneşten kavrulan çöller Daim söyler Subhanallah Güneşten kavrulan çöller Daim söyler Allah. Toprak üstünde sümbürler Bahçelerde konca güller Toprak üstünde sümbürler Bahçelerde konca güller Şakayip öten bürür daim söyler Subuhan Allah. Şakayip öten bürür daim söyler Subuhan Allah. Semada dönen felekler üstünde gezen melekler semada dönen felekler üstünde gezen melekler Deniz dibinde semekler daim söyler subhanallah Deniz dibinde semekler daim söyler subhanallah